Bakın bakayım. Çocuklar ne yapıyorsunuz ya?
Al. Arkana bak.
Aslında bir gün sonra gelmek gerekiyormuş değil mi lan?
İlker göz açlığı yap. Bu tam tam duvarı şimdi bu.
Şu tepede iki tane vardı. Nereye gitti şu?
Ne?
En yukarıda.
Hasan bu görünmüş ki. Orhan Bey, sen bu hayatında böyle mantar gördün mü?
Vay anasını ya. Nesini yapacaksınız çocuklar bunun?
Böreğini.
Alt kattakiler çürümüş mü la?
Ne söylüyor?
He.
Sen mantarın, mantarın kendisini yiyorsun, çürüten var. Hadi öyle. Hı? Yani nereye gidiyorsun bu? Şöyle kendimi alıyorum.
Bakın bakayım arada.
Bak abi şuraya kesiyorum böyle. Tamam mı?
Kes. Kes bakayım.
Kesiyorum bak. Bak bak. Bak abicim bak.
Oo.
Bak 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 bak. Al Mahir abicim.
Poşete koy bakayım.
Koydum. Koydum.
Ne güzel kesiyor.
Al canım.
Ne güzel kesiyor be.
Ah.
Dağıtmadan alın. Yavaş yavaş. Akşama kadar buradasınız.
Al canım. Ver canım ver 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 ver.
İsmail Tan. Bunlar mantar mantar.
Ah İsmail ah. Ah İsmail ah. İsmail Tan.
Neredesin be?
Burhan Usta nerede? Mantar, buradan çekiyor, mantarı bul. Ah İsmail gelseydin ya. Mantarı getirmek lazım. Yavaşın tut biraz.
Yok. Bunlar
Arkadaşlar var ya,
ha. Geliyor yukarı götür. Eğitim de götürüyor ya.
Hakikaten de bir daha yağmur yağarsa bozulur.
Yani yağmur var da böyle. Yağmur var da.
Orhan abi gel, poşeti ağzını aç. Tamam yeter artık, yeter, gördün işte.
Allah Allah.
Yeter hadi gel. Gel benim abi gel.
Usta bir daha biter değil mi burada?
Bir poşet daha ver bana bu yana. Hepsi pastası var. Hepsi arada çünkü. Sen alt taraftakiler de kesinlikle bitmeyecek.
Kesin kesin ya.
Bozmayın be.
Ya bırak kapat şunu artık hadi. Şey yap. Şunu aç.
Bir dakika.
Ya sabah şey